Ve ardından da bugün ilginç bir şey oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Kızılcahamam'daydı. Polisin ekonomik sıkıntılarını dile getirdi.
Bu kira meselesi sebebiyle İstanbul'a tayin ettiğimiz polislerin %45'i İstanbul'a gitmek istemiyorlar. Bir daha söyleyeyim mi?
İçişleri Bakanı Soylu'nun inanamadığı, bir daha söyleyeyim mi diye açıklamaya çalıştığı durum polisin yaşadığı sıkıntılardan biri aslında.
Ne?
İstanbul'a tayin istenmeyişinin nedenini yüksek kira olarak gösterirken polisin alım gücündeki düşüklüğü de ortaya koymuş oldu Soylu.
İstanbul'a tayin ediyoruz yani. Ama ben gitmek istemiyorum diyor.
Oysa başta polis olmak üzere memurların ekonomik durumunu bir nebze olsun düzeltecek 3600 ek gösterge müjdesini de yine Soylu'nun bulunduğu hükümet vermişti.
Emeklilik ek göstergelerini 3600'e çıkaracağız.
Önce 24 Mayıs 2018'de genel seçimden bir ay önce verdi müjdeyi Erdoğan. Polisler gibi öğretmen, hemşire, din görevlileri de heyecanlandı. Seçimden sonra 3600 ek gösterge önergesi meclise taşındı. Ancak AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
3600 ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de budur.
Mecliste reddedilen önerge yerel seçimler öncesi tekrar hatırlandı. Erdoğan bir kez daha söz verdi polislere seçim meydanından. Ancak seçim geçti, hala bir adım atılmadı. Polisler Haziran enflasyonu hesaplanarak maaşlarına yapılan %5,75 zamla geçimlerini sürdürmeye çabalarken onlardan sorumlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan da ekonomik duruma ilişkin o çarpıcı tespit geldi.
Bu kira meselesi sebebiyle İstanbul'a tayin ettiğimiz polislerin %45'i İstanbul'a gitmek istemiyorlar.
Tayin edilen polislerin neredeyse yarısının maaşlarıyla kira giderini karşılayamadığı için büyük şehre taşınmak istemediğini söyledi Soylu. Yani 5200 ila 6000 lira arasında değişen polis maaşının da geçim için yeterli olmadığını ortaya koydu.